Evet, Hoca Efendi Üstad'ı hiç görme şansım olmadı diye birkaç defa anlattığını ben de hatırlıyorum. Ancak Hoca, Üstad'ın Hoca Efendi'ye birkaç mektubu olduğundan bahsetti Hoca Efendi. Yani Erzurum'da bir genç sohbetlere gelip gitmeye başladı diye Üstad'a anlatmışlar. Üstad Hazretleri de Hoca Efendi'ye, o zaman Hoca Efendi çok küçük, mektup yazmış. Hediyeler göndermiş. Onun için Hoca Efendi bir iç atleti var. Üstad bizzat kendisi göndermiş o iç atleti Hoca Efendi'ye. Ben konferanslara çıkarken teberrüken onu giyiyorum derdi Hoca Efendi o yetmişli yıllarda. Altın Nesil Konferansı, Darwinizm Konferansı, İslam'da İçtimai Adalet Konferansı, İlim ve Teknik Konferansı, Hoca Efendi'nin böyle beş altı sahada Türkiye çapında verdiği konferanslar vardı. O konferanslara çıkarken üstadın bana gönderdiği iç atlet, yani o çamaşır neyse, nasıl bir şeyse onu giyiyorum derdi. Kendisi bizzat üstad göndermiş kendisini, Hoca Efendi'ye göndermiş o zaman. Ama mücedditler birbirlerini görmedikleri şeklinde de ayrı bir yorum vardır. Mevlana Halid Üstadı, Üstad da Mevlana Halid'i görmemiştir. Belki kabrini ziyarete gitmiştir. Çünkü üstadın sekiz ay sürmüş Şam şeyi, o Hutbe-i Şamiye iyi verdiği Şam hutbesinin verildiği o dönemde sekiz ay kalmış orada. Şey de orada yakın yani, böyle dağın yamacında bir kabristanlık var. Mevlana Halid'in de kabri orada yani. Yani kabrini mutlaka ziyaretine gitmiştir. Belki mana aleminde, belki yakazasında onunla da görüşmüş de olabilir. Yani mücedditler birbirleriyle çok fazla bağlantısı olmamış. İlk yani zahiri olarak, görme ceset olarak diyelim. Evet, teşekkürlerimi sunuyorum. Geceniz hayırlı, geleceğiniz bereketli olsun.